Bu bizim kardeşime benziyor çok, biliyor musun? Baya baya benziyor. <laughs> Onu yaparsan ayaklarım karışır işte. Kamera çekmiyor. Tamam, çekmiyor.
Aynısı ya, aynısı.
Yeni yılın ilk günden merhaba. Biz bugün bayağı gezdik, sinemaya falan gittik. Cümleye bak. Biz bugün bayağı bir gezdik. Sinemaya falan gittik. <laughs> Çıldıracağım. Yanıklar işte böyle korkaklar ortadan alıyor mesela. Yüzüklerine mi bakayım?
Hep ortadan patlatıyor ama o yanık.
<laughs> Yedi kocalarımız. Lord of the Rings.
İki tane gitti bak diye.
Kankam koy. Birden at. Bırak. Helal.
Bugün almıyor. Yani mesela Furkan beceremez ayarını.
Buse. Bak.
<laughs> Furkan mesajlaşırken Furkan'a bir şey soramıyorsun.
Diyen adama bak.
Sülo.
Dinlemiyor zaten. Ne ya? Bir şey olmadı.
Olacak.
Oldu ya oğlum.
Şükür 1,5 saat yolculuktan sonra gelebildim. Benim Torbalı'daki evim. Bu arada deprem oldu az önce. Ben yolda olduğum için hissetmedim ama. Tık tık tık. Ben geldim. <laughs> Aşkım. Ne oldu?
Ablam gelmiş ya.
Aşkım. Kimler var burada? Şirin. Şirin. Ha? Aa, bebiş var.
Tabii.
Yavru doğurmuşlar.
Evet. 2 hafta, 3 hafta böyle bir şey. Umut.
Aşırı tatlı. Bak bana.
Baksana.
Oh. Çamura batmasın diye yavaş yürüyor çakal. Nadir yeşil kalmış alanlarımız. <laughs> Aynı anda hapşırdık Şirin'le. Hayır, vlog çekiyorum. Mis gibi oldunuz mis. Günaydın. Bugün İzmir'de bir haftamı doldurdum sanırım. Aşırı kalabalık. Bak gösteriyorum artık. <laughs> Sıraya bakar mısın Allah aşkına? Bir hamsi için ya Rab. Millet ne sıralara girmiş.
Buse çek bana.
Kazı damla.
Çıkmadı ya. 10 lirayı geri aldık ya. 1 liranız varsa oynarız ama 1 lira yok. 1 lira var. Bak onu da Ebru
Bak. <laughs> Ebru kazısın dur. O seçti salak. Şansını bozma kızın.
Ya o seçsin ben kazıyım işte, birbirimizi tamamlıyoruz.
<laughs>
<laughs> 4 lira vallahi 4 lira. <laughs> 10 lira gitti lan. 10 bin lira mı gitti senin de? 10 bin lira. Abi bunları birleştirip 10 bin lira olmuyor.
Ben yara gibiyim. Gönlümdeki yara gibiyim hala. Şimdi ne kadar <laughs> boş ve kötü göründüğünü çekiyorum. <laughs> Çok kötü değil mi ama? Bomboş, her yer kapalı. Çok çirkin.
Bugün yağmur yağdığı için öyle. Normalde kalabalık olur.
Yazın çok güzel oluyor. Bak kalpler yapmışlar 14 Şubat için, gördün mü?
Ebru gelsin. Evet. Güzel bir şey hazırladım. Sağlık problemlerinden ötürü. Aa, sular kesildi doğru.
Merhaba. Dün o kadar yorucu bir gündü ki hiç vlog çekemedim. Gerçekten çok yoruldum. Bir sürü eski arkadaşımla karşılaştım. 5 kişi <laughs> aynı yatakta yattık. Kızlar bende kaldılar. Çorap. Yarın da Giresun'a döneceğim. Sabah 7'de kalkmam lazım. Nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Gerçekten aşırı yorgunum. Evet, şimdi yolculuğumuzu tamamladık. Kümbet Yaylası'na geldik. Giresun'un Dereli'ye bağlı Kümbet Yaylası'ndayız şu an. Ama burası Kümbet'in de üst tarafı. Kümbet Bürün müydü? Bürün olarak geçiyor galiba. Bürün Kümbet olarak geçiyor. İyice tepesine tırmandık yani yaylanın. İnanılmaz <laughs> soğuk yani şu an -4 falandı sanırım. Ama rüzgar olmadığı için çok hissedilmiyor ama gene de buz gibi hava. Böyle her yerde karlar var. O kadar güzel ki. <laughs> Bir İzmirli olarak şu an sevincimi anlayabiliyorsunuzdur umarım. <laughs> En son 2 sene önce Giresun'a kar yağmıştım. O zaman kar görmüştüm bu kadar fazla ilk defa. <laughs> 24 yaşındayım düşünün. İlk defa bu kadar kar gördüm. Uludağ'a falan gittiğimde de hiç bu kadar kar görmemiştim. Bu sene de yağmış ama biz İzmir'deydik. Sömestr tatilindeydik. O yüzden görememiştim. Şu an inanılmaz mutluyum. <laughs> Çok mutluyum. Kendimi böyle karlara bırakasım var. Bunlar da orada şey yapıyorlar. Mangal falan yakmaya çalışıyorlar. Öyle mangal yakacağız. Bir şeyler yapacağız. Donmadan geri dönmeyi umuyoruz. Yine çekerim. Görüşürüz.
Seni çekmiyorum. Çekeyim mi?
Bedavaydı eskiden.
Maske.
Hayır. Şey böyle.
Koronanın dedikleri.
Poşette.
Ha?
Ha? 2014.
2013'tesin.
Giriş.
2013'ten sonrası.
Giriş. Geliş.
Herkes oyunlar oynamıştı. Kadın senin için türküler söylemişti.
Mutlu yıllar Duygu. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Nice mutlu yıllar.
Yapraklardan dallara nice mutlu yıllar.
Cümle alem Duygu.
Grafik
Yıllar Duygu.
Yeni go. İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Hay seni doğurtan ebenin yanaklarından öpeyim. Duygu.
Öyle uzak yeri, uzakları aşıyor. Bütün özlediklerim benden ayrı yaşıyor. Herkese merhaba de. Üçüncü kez.
Rüzgar benden önce merhaba diyor ama ikinci kez merhaba.
Çekiyorum. Ben bunu atarım. Ben bunu atarım. Ne olur çok güzel çıktı.
Ya aşırı güzel. <laughs> Ben de alacağım.
Bu gidişle nanay. Yo, hep kazanırsın sen, kaybetmezsin.
Başka? Başka?
There goes the baker with his tray, like always. The same old bread.
Buldum onları. Oradalar.
Ya.
Suyuma dek, suyu suyuma De koy.